Herkese merhaba. Nevzat Burak Ordu. Benim değinmek istediğim çok önemli bir husus var. Şimdi Çağdaş İnşaat Mühendisleri Grubu A'cı, Meslekte Birlik Grubu B'ci yıllardır. Değişim de bir gün C'ci olacaktır. Yani bu durumdan ne zaman vazgeçeceğinizi çok merak ediyorum. Çünkü bu durumdan yani birçok kişi vazgeçti. Temennim de sizlerin de vazgeçmesidir. Umarım bir gün bir şeyci olmak değil de burada mesleğimizin siyasetini yapmak adına bir savaş verebilirsek bizim için daha sağlıklı olur. Onun dışında deprem performans analiziyle alakalı birkaç benim de söylemek istediğim bir şey var. 6 Şubat depreminden sonra ben de performans analizi ve güçlendirme yapıyorum. Meslekte yeni olmama rağmen ama depremden sonra bizim halkımızda yani genel bir güçlendirme ya da performans analizinde bir eğilim oldu. Hatta biz bunu defalarca kez konuştuk. 2-3 ay sonra unutacaklar diye ama şimdi üzerinden bir yıl geçmişken unuttular, bunu görüyoruz ve şunu da görüyoruz mesleki etik olarak. Ya bunu kurtarabilir miyiz? Ya da bu projede nasıl donatı azaltabiliriz? Şimdi bizim belli kurallarımız var. Bir şeyi kurtarabilmek ki bir meslek büyüğüm bunu yapabileceğini adlandırmış. Benim ofisime gelen, görüşmeye gelen bir arkadaşım bana bu durumu söyledi. Yani şimdi bu konuyla alakalı başka çok bir şey söylemek istemiyorum ama buradaki mesleki etiğimizi de unutmamak bizim için çok önemli. Yani bir şeyleri bir şey daha çok kazanabilmek ya da daha farklı yapabilmek adına kurtarıvermeyelim ya da ne bileyim bir şeyci olmayıverelim. Lütfen ricamdır. Teşekkür ederim.